Her gün duş almasa huzur bulamıyor. Her gün duş almak kış yaz hiç fark etmiyor. Bir de bununla beraber sürekli salata tüketenlerde, sürekli kuru, soğuk gıdalar tüketenlerde 15 yıldır şampuan kullanmıyorum desem, yemeyeceğiniz hiçbir yağ masaja kabul etmeyin. Hiçbir yağ. Çünkü viral enfeksiyon kaptığınızda baktınız ki ortada ordu yok. Halen bir türlü iyileşemiyorsunuz. Şampuan da yenir mi? Ya yenmeyecek bir şeyden şampuan olmaz. Bazılarımız o kadar hassaslaşıyor ki her gün duş almasa huzur bulamıyor. Her gün duş almak kış, yaz hiç fark etmiyor. Bunu anlıyorum. Bir kere alıştın mı hakikaten böyle oluyor. Fakat vücut yıkandıkça ve her yıkamada da hele sabun kullanıyorsanız anormal yağlanma ihtiyacı hisseder arkadaşlar. Bu bedenin aslında gerçek bir gider kalemine de dönüşür. Fizyoloji sürekli buraya bir bütçe ayırmak zorunda kalır ve bu bir süre sonra evet sizin kendinizi daha dinç olmak için yaptığınız duş sizin gün saatleri ilerledikçe yorgunlaşmanızın da sebebi olabilir. Bu herkes için geçerli değil. Bu fizyolojik olarak yetersiz beslenenlerde, bir de bununla beraber sürekli salata tüketenlerde, sürekli kuru, soğuk gıdalar tüketenlerde daha bariz bir şekilde ortaya çıkar. Bu nedenle duş konusunu önemseyin. Hayatınızda duşlarla ilgili temel bir bilgiyi bilin. İnsanın bir kere lenf sistemini aktivasyonu için kullanılması gereken bir konudur. Bedenin cilt yüzeyinde daha güçlü oksijenlenmesini, daha güçlü veri alışverişini sağlaması için yıkanması gerekmektedir. Ancak bu yıkanma el, yüz ve ayaklar için her an önemli ve güzel. Çünkü dışa sürekli açık. Dışa açık olan ellerin sürekli cep telefonuna dokunuyoruz. Radyasyon alıyoruz. Bu radyasyonun oluşturduğu etki hücre düzeyine etki etmesi için biraz zamana ihtiyaç var. Bu yüzden bu süre içerisinde ellerinizi yıkamak sizin ellerinizden radyasyonun bedene geçişini durdurur. Yani günde 10 kere de elinizi yıkıyorsanız bu güzeldir. Yüzünüzü günde sürekli cep telefonu tutuyorsanız burada 10 kere de yıkasanız güzeldir. Burada da bir sorun yok. Fakat her yıkamada hele sabun kullanıyorsanız çok tehlikeli. Asla böyle bir sabun kullanımını öneremezsiniz. Size desem ki yani 15 yıldır neredeyse toplamda banyo dışında böyle bir kerelik böyle bir yüzümü sabunla, o da kullandığımız sabunlar genelde böyle doğal sabunlar. Şampuanın saçma değmediğini söylesem, 15 yıldır şampuan kullanmıyorum desem, kullanıyorsam da Böyle kazaen kullanılmışları saymayın. Onun dışında bir şampuan kullanmadığımı, yüzüme herhangi bir sabun sürmediğimi söylesem kimse inanmaz. Yani kıymetli dostlar, cildinizi ne kadar çok uyarırsanız o kadar tepki alırsınız. O yağlanma sizin çok yıkanmanızdan kaynaklanıyor. Çok yıkandıkça daha çok yağlanan saçlarınız olur. Bu nedenle yağlanmayı azaltmak istiyorsanız saçlarınıza sürdüğünüz sabunu haftada 2 kereden fazla sürmeyin. 3 kereden fazla sürülmez ve olabildikçe daha az yoğunluklu yıkayın. Yani saçların mümkünse yıkanmasının sıklığını azaltın. Cildinize kese atacaksanız, bu keseciler de vardır böyle. Kesenin gerçek hakkı arkadaşlar. Yani dürüst olalım. Bunu kirlilikle falan düşünmeyin. Ayda birdir. Her hafta kese atılmaz. Ama olur ya böyle özel bir iş temponuz vardır, özel bir çalışma alanınız vardır, toz içindesiniz. Buna hiçbir şey diyemem. Bu özel durumdur. Ben normal koşullarda fizyolojik kese ihtiyacı diyorum. Liflenme ihtiyacı demiyorum. Kese ihtiyacı ayda bir defadır. Güzel bir kese lenf sistemini mükemmel bir şekilde çalıştırır. Fakat böyle cildin özellikle lenf sistemini çalıştırmak için at tüyü veyahut da böyle liflemeyi birazcık derinleştirme, kan akışı yönünde bunu yapmak. Yani ayaktaysanız ayaktan yukarıya doğru, koldaysanız uçtan içeriye doğru yapmışsanız bu kan dolaşımına destek, lenf sistemine destek katar. Ama masaj yaptırıyorsanız bir yerlerde lütfen yağlarınıza dikkat edin. Kullanılan yağlara dikkat edin. Yemeyeceğiniz hiçbir yağ masaja kabul etmeyin. Hiçbir yağ. Çünkü cildinize sürdüğünüz her yağ lenf sistemine dahil olur. Ardından kana geçiş yapar. Lenf sistemine dahil olduğunda ne demek olur? Savaşçı hücrelerinize yanaşır. Savaşçı hücreleriniz kiminle muhatap oldu? Okside olmuş yağlarla. Yenmeyecek bir yağı ve savaşçı hücreleriniz onunla iç içe dolaşacak. O da sizin savaşçı hücrelerinizin oksidasyonuna ve çalışma temposunun kırılmasına sebebiyet verir. Daha sık hastalanmanıza sebebiyet verir. Yani aslında lenf sistemini çalıştırmak için girdiğiniz bir masajdan lenf sisteminizi yorgunlaştırarak çıkabilirsiniz. Evet, masaj yaptıktan sonra hemen fark edemezsiniz. Çünkü o hücrelerin sahada oyunculuğunu göreceğiniz zaman iş ortaya çıkıyor. Ondan sonra bir gribal enfeksiyon kaptığınızda baktınız ki ortada ordu yok. Halen bir türlü iyileşemiyorsunuz. Lütfen kendinizi bir düşünün geçmişe. Acaba ben yanlış bir masaj mı yaptım diye bilin. Ya da yanlış yağlar mı kullandım diye bilin kıymetli dostlar. Şimdi sizlerle paylaşacağım özellikle yıkanma konusunda bazı böyle minik detaylar var kıymetli dostlar. Kimyasal deterjanlar, kimyasal boyalar, kimyasal her türlü ürün ciltte emilir. Ve emilimin en yoğun olduğu yer kanın olduğu yerdir. Kanın olduğu yer bu kadar saçı beslemek için ihtiyaç olan kan çok fazladır. Dolayısıyla her zaman saçlarınızın içine dokunduğunuz zaman sıcaklık hissedersiniz. O sıcaklık sizin aslında kan dolaşımınızın yüksek olduğunu gösterir. Zaten soğumuşsa saçların dökülüyor demektir. Yani bu sıcaklığa ihtiyacınız var. Dolayısıyla buralara böyle şampuan kullanımı ile ilgili yapacağınız şey oradan emileceğini de kabullenmektir. Lütfen kullandığınız şampuanı bir okuyun. Ben bu şampuanı yer miydim diye sorun. Kızmayın bana ne olursunuz. Yani ya, <laughs> hocam şampuan da yenir mi? Ya yenmeyecek bir şeyden şampuan olmaz. Lütfen sözümü yabana atmayın. Çünkü kıymetli dostlar, biz karanlık alan mikroskopisinde çok ilginç görüntüler görüyoruz. Kanda hiç olmaması gereken görüntüler görüyoruz. Bunlar nereden geliyor zannediyorsunuz? Bakın en son eldivenlerle ilgili bir konuyu gündeme getirdim. İnanın bu çalışmayı en kısa zamanda yapacağım. Ve bir çiğ köfte yapılırken eldiveni başlamadan önce tartacağım. Altın terazisinde tartacağım ve çiğ köfte yapım aşaması bittikten sonra tekrar o eldiveni alıp yıkayıp kurutacağım ve tekrar tartacağım. Bakın bakalım kaç gram eksilmiş. Ben o eldivenleri incecik hale geldiğini biliyorum. O kadar incecik hale geliyor ki bazıları paramparça oluyorlar. Kıymetli arkadaşlar, bu kadar ağırlık farkını hepimiz yiyoruz. Bunlar kanda dolaşmaması gereken görüntülerin sebebi. Yani siz siz olun, sağlığınıza gerçekçi bir anlamda neden hasta oluyorumla ilgili süreçlerin bir parçası olan ve aslında birçok kanserden de sorumlu tutulan bu plastik parçaların kanda dolaşmasını istemiyorsan, bu kimyasalların kanda dolaşmasını istemiyorsan duşunuza dikkat ve yaptığınız duşların yoğunluğunu lütfen çok da abartmadan yapınız. Bazı arkadaşlar şunu söyleyebiliyor. İşte metrobüse biniyoruz, metrobüste çok sayıda ter kokusuyla maruz kalıyoruz. İşte biz de kimseye böyle bir sıkıntı vermemek için duş alıyoruz diyebilirler. Kıymetli dostlar, emin olun o metrobüste ter kokusu aldığınız insanlar çoğunun böyle haftalardır ya yıkanmamıştır. Bakın ya haftalardır yıkanmamıştır veyahut da yapısal bir problem vardır. O adam 3 günde bir yıkansa da o ter kokusu ondan gelecektir. Veyahut da o günlerde yediği çok kötü kokan bir gıdadan kaynaklanmıştır. Veyahut da bağırsak sisteminin florası bozuktur. Buna bağlı. Dolayısıyla duş almak sıklığı kokuyu çok da düşündüğünüz gibi azaltmayacaktır. Temizlik kıymetli dostlar önce gönlünüzde sonra ağzınıza yansısın, bedeniniz hoş koksun diyorum. Sevgiyle kalın.